Çok havaya at.
Gül ne olacak? Her zaman gülüyor. Çiğ köfte de güzel olmuş ha. Eline sağlık. Mustafa abi gelince de yap.
Kırma oraları. Şimdi sen şunu bağla.
Toplumumuzda e, çiftçiye kız vermezler. İşte çiftçiysen evlenemezsin. Git bir memur ol ya da asgari ücretle git bir fabrikada çalış. Ya o kadar okumuşsun etmişsin, beş yıl üniversite okumuşsun, iki üniversite bitirmişsin. Neden çiftçilik yapıyorsun? Neden köyde yaşıyorsun? Gidip bir amir memur olamadın mı? Zaten bu kafa, bu zihniyeti kırmak bizim burada amacımız. Hani e, topluma da belli bir açıda örnek olmak istedik. Düğün konvoyunda da yani bildiğiniz üzere traktörlü bir konvoy oluşturmuştuk. O da bayağı bir ilgi çekici oldu ve orada da amacımız şeydi. E, toplumda çiftçiliğin bir meslek olduğunu ve çiftçilerin de evlenebileceğini, çiftçilerin de çift olarak e, tarlada mutlu bir şekilde çalışabileceğini göstermek de orada insanlara amacımız ve devamında da e, köyde çiftçilik mesleğine beraber devam etmeye başladık. Beraber yoncaları ektik, yoncaları biçtik, e, topladık, balyalarını bağladık, hatta beraber kaldırdık o balyaları. Sonrasında e, buğday hasatı girdi, beraber saman balyası yapmaya başladık. O süreçte de e, gene birbirimizle beraber bir şekilde, mutlu bir şekilde çalışabiliyoruz. İnsanlar hafta sonları tatillerinde pikniğe gitmeyi amaçlıyorlar, hedefliyorlar. Bizim için her gün piknik, her gün piknik çantalarımızı hazırlayıp traktörümüzün arkasına koyup öğlen yemeğimizi piknik gibi e, yiyoruz. Akşamında atıştırmalıklarımız vesaire. Yani günün yedi gün yirmi dört saati tamamında beraberiz. Yani tarlada biz sadece çalışmıyoruz. Aynı zamanda hani birbirimizle güzel vakit geçirebiliyoruz eşimle birlikte. Bunun yanı sıra çalışırken birbirimize çok güzel hediyeler, jestler yapma şansımız olabiliyor. Mesela geçtiğimiz günlerde e, eşim tarlada balya bağlarken akşam üzeri e, ben de aklıma eşimin adını balyalarla yazmak geldi tarlaya ve altına kalp şekli oluşturdum. İçine de kendi baş harfimi yazdım. E, ve e, eşim bunu drone ekranında gördü önce ve çok mutlu oldu. Hani hiç beklemediği bir anda günün yorgunluğu tamamen gitmiş oldu ufacık bir jestle.
E, çevreden de çok eleştiri aldım çiftçi eşim olduğu için. Hani okudun o kadar ettin, e, tekrar köye döndün mantığında döndü bu iş. E, ama ben çiftçi olmaktan mutluyum. Çiftçi bir eşim olmasından da mutluyum ve razıyım. Bu işi seviyorum, severek yapıyorum. E, işi severek yaptığımız için de çok iyi anlaşıyoruz. Böyle devam edecek. Daha ileri dönük bir hedeflerimiz de var. Bu işi büyüteceğiz, herkese örnek olmayı da hedefliyoruz. E, tarlada da benden habersiz ismimi yazmıştı. O da çok hoşuma gitmişti. O kadar yorgundum ama o sürprizden sonra bütün yorgunluğum gitti.